Kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri Metin Bey ile karşılıyoruz.
Metin abi mi bu oyunun sahibi?
Desteklerinizle büyüyoruz. Metin Bey ile birlikte şükranlarımızı sunuyoruz. Küçük bir hatırlatma, beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız bize gerçekten destek olmuş olursunuz. Ne kadar geniş kitle, o kadar motivasyon diyor ve sizleri keyifsel videomuzla baş başa bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, aha general. Neyse denemiş oluruz. Generalle ilgili durumu bilmiyorum. Açalım. E, General bize vuracak mı kardeşim? Hani vurmuyorsun ya. O yüzden soruyorum. Yanlış anlama. Bakayım. Bizim de tabii ona çok hasarımız olmayabilir. E, vuruyoruz biz de. Ha, bu bizi ittiriyor. Şu arkayı duvara dayayalım bir.
Ben arkamı arkadaşlara verince şöyle yaslanırım bir geriye.
Bakalım. Ben de generali görmemiştim. Tamamen denk geldi. Biz bunu acaba bu hasarla kesebiliyor muyuz? Kanamamız da var. Kesiyoruz gibi görünüyor. Ben bir bakayım arkadaşlar. Kesersem sonunda geleceğim. Arkadaşlar keseriz gibi görünüyor da uzun sürecek. Ee, o yüzden uğraşmayacağım. Devam ediyorum. Evet geldik. Bakalım ne vuruyorlar. beş mis. Mis bayağı yoğunlukta. Şöyle şunları da alalım. Komutanı da alalım. Zehir tabii. Canı götüren asıl zehir. Komutan bile vurmuyor. Biz ne yapıyoruz acaba? Bakıyoruz. Simya kapalı mı? Simyayı da açalım. Simyayı da açalım. Simya kapalıymış. Hiç sıkıntı yok. Çağ gayet rahat. Şöyle vuruyorum bakalım. Hadi bakalım. Komutan neredesin kardeşim? Mavi kristal. Kaç atıyoruz? beş. beş vuruş. Tabii hızlı da bir yakutumuz olsa veya hava biraz daha yüksek olsa daha farklı şeyler konuşurduk ama çok rahat burada çok rahat kasılır bu hesap. Biz kasılmaya başlayalım. Arkadaşlar ilk zehirimizi düşürdük. Vallahi bir heyecanlandırdı. Ah be. Arkadaşlar kasılmaya devam ediyoruz. Şimdi bu hasılat kısmını son yaptığımız ay ışıklarından hariç tutarak devam ettirdim. Ay ışıklarını da eklemeyeceğim. Hasılatı sıfırlıyorum. Hedef hedef gideceğiz inşallah. Bir sonraki hedefimiz altıda altı bir yakut takmak. O zamana kadar hasılatı veya zararı sol üstte görüyor olacaksınız. Sonraki hedefe geçtiğimizde tekrardan sıfırlayıp başlayacağız. Böylelikle bir diğer hedefe ulaşırken nasıl bir sonuç aldığımızı hep birlikte göreceğiz. İyi seyirler diliyorum ve huzurlarınızda bunu kapatıyorum.
Paramız da şu anda iki won kadar. Başka paramız yok. Pazardaki satışlar tabi devam edecek. Evet arkadaşlar, hesabımız kasılıyor. O kasılırken biz de E T P görevlerimizi yapmaya başladık. İşte hayal ettiğimiz senaryo buydu. Ufak ufak gerçekleşiyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir hesabımız sürgünde doksan altı şeytanla kasıyor. Bir hesabımız da burada yüz ölümsüzle. Güzel hareketler. Arkadaşlar tombaladan şöyle bir elementer koruma taşı aldık. İyidir. Evet arkadaşlar, element attırmaya geldik. Ee, tabii şu an borç yazacak arkadaşımız sağ olsun. Bir şimşek attıracağız bakalım. İnşallah güzel bir sürpriz olur. Şöyle ben kendisine takdim edeyim. Evet arkadaşlar, artı bir geldi. Bir şimşek. Zaten başka bir şey biz beklemezdik tabii ki. Devam edelim. Evet arkadaşlar, artı iki geldi. Ben de bakmadım. Sizle bakıyorum. beş olmuş. İyi, fena değil. Sonuncudan da şöyle güzel bir şey gelirse hadi bakalım. Evet arkadaşlar, üçüncü de geldi. Bu da bir gelmiş. Toplamda altı şimşek. altı şimşeğe beş won verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar malzemeyi aldık. Felaket bir şey oldu. altı şimşek de iyidir yani. Matkarena kadar veriyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir miktar şebnem aldık. Oraya biraz destek gerekti daha iyi kesmek için. App kuponu da aktif ettik. Şebnemler gayet uygun fiyatlardı.
Okuma.
Bir de üçüncü elimizi alalım. Para kassın. Şöyle on beş günlük. Tamam. Arkadaşlar şöyle bir buradan gider miyiz diye bakalım. Ulan size ben daha bir şey demiyorum. Arkadaşlar bütün çarlardaki paraları topladım. Şamana tecrübe yüzü alabilmek ve otomatik av alabilmek için biraz epi varmış zaten üstünde. Vaziyet bu. Yani gerçekten tam yetti. Bunu götürüp şamana vereyim. Şöyle elli epimizi aktif edelim. Yetiyor mu acaba? Tecrübe yüzü ne kadar hocam? Ee, yetmiyor ki. Yetmiyor. Paramız yok. Altın kutu. Bununla işimiz yok. Gümüş kutu. elli dokuz. Otomatik av kırk dokuz. Toplam yüz sekiz yapıyor. Bize bu gene yetmedi. Buna bir bakacağız.
Otomatik hava alalım en azından. Bu zaten lazım. Aldık. Artık bir şekilde borç harç bir şey yapacağız. Bronz alıyoruz arkadaşlar. Şöyle yirmi dört tepe bronzu da aldık bir günlük. Para olunca artık devamı gelir. Hadi bakalım. Aa, şu kutsamayı da hatta bir huzurunuzda hemen okuyalım. Evet arkadaşlar şöyle B K'yı da aktardık. Kutsama. Hadi bakayım. B K'yı boş aktardık tabii ki. Hep öyle olur. Evet arkadaşlar geldik, kasılıyoruz. Şamanımızı da getirdik. Çok uzun sürdü. <laughs> on on beş dakika sürdü herhalde şamanı getirmesi. Ama sonunda güzel bir yerdeyiz. Bakalım saatler sonra ne olacak? İnşallah sorunsuz kasılırlar. Arkadaşlar E T P çarlarımızla görevleri yapıyoruz. Görevleri yaparken bir yandan da, daha doğrusu görevleri yapmaya giderken bir yandan da şöyle altmışlık kaskları topluyoruz. Bakalım inşallah bir şey tuttururuz bugün artık. Evet değerli arkadaşlar. Geldik. Malum çarımız kasılıyor. Bu çarda biraz şans görüp ümit edip geldik panele gene. Hadi bakalım. Burası dokuz won. bir F S O elmas altı won ediyor arkadaşlar şu an piyasanın durumundan dolayı. Hadi bakayım oğlum. Bir geldi. Şu anda kârdayız ama bir tane daha vuralım. Bir tane daha vuralım. Hadi koçum benim. Haydi bakalım. Allah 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 nidalarıyla. Evet arkadaşlar. Simyadan beş won kar ettik. altı won'da sattığımız yaydan karımız vardı. Biliyorsunuz hasılatı sıfırlamıştık. Şimdi on bir won olarak açılışı yapıyoruz. Açılışı güzel yaptık. Hayırlara vesile olur inşallah. Arkadaşlar bu E T P çarlarımızda da Jinhi görevlerini yapıp hızlıca sözlüklerini alacağız. Buradan da Yakut'a bir adım daha yaklaşacağız. Evet arkadaşlar tam yirmi beş dakika oldu. yirmi dokuzuncuyu kesiyoruz. Bir tanesini kesmişlerdi. Şimdi mavilere döneceğiz. otuz dakika olmadan derken evet. Hızlı bir dönüş. Şöyle yapalım. otuz dakika olmadan bakalım görevi tamamlayabilecek miyiz? Evet arkadaşlar. yirmi altıncı dakikaya geçmedik ve görev tamamlandı. Gidip sözcüğümüzü alalım. bir bir buçuk on arasında değişiyor bizim serverda. Hayırlı uğurlu olsun. Hasılatı ekleyelim. Şöyle hatta yirmi altıncı dakikada teslimde aldık. Gayet güzel oldu. Arkadaşlar şöyle iki tane alev açtık, alev açtık diyorum. Razador açtık. Hemen alevimizi aldık ikinci sandıkta. Karımızı ekleyelim. Arkadaşlar seksen beşinci seviyeye ulaştık. Okeyler biraz birikti. Biraz oynamaya başlayalım.
Arkadaşlar iki adet app kuponu aldım. Bunları aktif ediyorum. Şöyle premium dükkan indirime girmiş. on tane alacağız. Tek tek açmayı tercih edeceğim. Hadi bakalım. altı saat dedi. Evet. Devam ediyoruz. Nesnede ufak bir sorun yaşandı yine. kırk saat. yedi gün. Ee, tamam mıdır acaba? Duralım mı? Çok temiz harcadık çünkü. Kalsın. Hep bize kalsın. Ticaret camı. yedi günde çok şey değil ama. Arkadaşlar hazır indirimde diye açıyorduk zaten. İnşallah üzmez. İşte istemediğimiz sahneye dönmese iyi olur. İyi bir yedi gün daha aldık. Tamam. on numara beş yıldız oldu. Tamamdır. Tam hesapladığımız kadar açmış olduk. yirmi günlük falan aldık, on numara. Arkadaşlar şöyle sürgünden getirdiğimiz bazı bitkilerle de pazarımızı güncelledik. Buralara da kalan balık sandıklarımızı koyacağız. Açım yedi M'lere geldi. Evet arkadaşlar. yüz bir adet deniz kızı sandığı açacağız. Karbon olta lazımdı. Ana hesap sürgünde kasılırken yan hesaplarla balık tutarız. Karbon oltanın tanesi de kırk M'e falan denk geliyor. Buraya üç buçuk won verdik. Biraz riskli tabi. Ama çarı da şanslı gördük bugün. Bir deneyelim istedik. Başlıyoruz bakalım. Pet kitabı sandığı vermesi her halükarda lazım gibi. İlk karbon olta karbon fiber geldi. Ya bol bol karbon fiber vermesi lazım ya da pet kitabı sandığı aralara sıkıştırması lazım ki kâra geçelim. Evet. Şu ana kadar o kadar iyi değil. Bir ufak yer değiştirelim bakalım. İkinci geldi. Üçüncü geldi peş peşe. Şu an ıvır zıvırlarla oltamızı yaptık aslında. Dördüncü geldi. Pet kitabı sandığı buraya kurtarma için lazım. Beşinci geldi. Altı. Devam etmedi. Şu an bir takıldı. Yedi geldi. Sekiz geldi. İki kere peş peşe attı karbon fiberi.
Hadi bakayım. on der miyiz buradan? Bir daha bir yer değişelim. dokuz geldi. Son yedi. Evet. dokuz karbon fiber. dört tane kor var, işlenmemişler falan. Yani kar. Hiç yani bu kadar beklemiyordum. Çok iyi çıkardı. Ee, daha iyi bile olabilirdi. Acaba Hidra açsak mı diye düşündürdü şimdi beni. Evet arkadaşlar. Şimdi de Hidra'ya devam ediyoruz. beş nokta yedi won verdik buraya. Hadi bakayım. Ee, güzel bir giriş göremedik. Biraz hareket, biraz hareket rica ediyoruz. Fake metal geldi. Kötü ruh da geldi. Fake metal on oldu. Kötü ruh. Hadi kardeşim. Kuşak görelim bir önceden. Isıtalım madem. Hmm, güzel gitmiyorsun. Kötü ruh da yok. Hadi be. Evet, maalesef. Maalesef sağlam bir zarar oldu burası. Arkadaşlar yirmi üç tane daha aldık. Toplamda kırk dört yaptı. Malatya'ya ve Malatyalılara buradan çok selamlar.
Malatya'nın kayısısı.
İnşallah onların hatırına buradan güzel bir sonuçla ayrılalım. Totalde on iki won verdik. Bütün ne var ne yok gene gömmüş olduk. Gider ayak. Bir kuşak geldi. Kötü ruh. Kuşağı gördüysek heyecanlanabiliriz. Kötü bir sandık. Bir kuşak daha. Bir metal geldi.
Davulcu! Vur davula!
Şu metali bir daha parlat. Bir metal daha geldi.
Malatya'nın kayısısı.
Şu metali bir daha parlatabilir misin? Rica üzerine. Son üç sandığı ekstra almıştım. Ee, yok son iki sandığı. Onlar da herhalde boş. Allah'a şükürler olsun. Şimdi dört yediden metaller dokuz nokta dört. Kötü ruhlar. Şu ikisi on bir nokta üç yapıyor. Yani kuşaklarda geçerse kârdayız. Geçmezse elimizde bir kuşak kalıyor. Zarar yok demek oluyor. Tam kafa kafaya çıkarız o zaman. Hadi bakalım. Evet. Geldik kuşağa da vuruyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Harikasın sen.
Gidin kırk deve kesin. Fakire fukaraya bağışlayın.
on beş emiş. Şöyle total o zaman hesapladığımızda bir buçuk won karımız var arkadaşlar. Hayırlı, uğurlu olsun. Helal olsun diyoruz. Bravo diyoruz. Malatya'ya selam olsun.
Çok şükür.
Evet arkadaşlar, ilk defa simyamızı uzatıyoruz. Bunu da sizle paylaşayım istedim. Şöyle Grenada'dan alalım. yüzde elliyi alalım bakalım. yüzde otuz. Güzel. Şunu da alalım. Bu da yüzde otuz. Bir sana. Bir sana. Hadi bir de safir uzatalım. Safirden şey yapalım. Bu da yüzde elli. Aynen öyle. Onu da Grena'ya basalım. Fullledik hatta, biraz taştı. He, acele etmemek lazımdı. Bir saat sonra basacaktık. Neyse bir şey olmaz. Hatalardan ders alalım. Arkadaşlar sürgüne geldik yürüterek. Maalesef mavi iksir almayı unutmuşuz. Burada da mavi iksir problem. Dolayısıyla Nesne Market'ten özellikle mavi iksir indireceğim hiç aklımın ucundan geçmezdi. Bir yüz tane çözdük. Arada basarız.
La geldik bir fırtına, gidiyoruz bir fırtına.